Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lady Sun oynuyoruz efendim. Şimdi arkadaşlar benim sevdiğim bir ADC. Canım bu aralar inanılmaz ADC oynamak istiyor. Çünkü niye? Abi sürekli olarak birinci skill'i basıp rakiplere çok uzaktan hasar verebiliyoruz. Pasifimiz de zaten her düz vuruşumuz birinci skill'in bekleme süresini azaltıyor arkadaşlar. Düz vuruş atıp atıp birinci skill'i rakibin kafasına yapıştırıyoruz. Hadi başlayalım bakalım. Oğlum. Neyse challenge arkadaşlar. Flash'a attım yanlışlıkla, elim çarptı ya. Yana doğru düzeltiyordum. Birinci skill'e basacaktım, flash'a bastım. Neyse hiç sıkıntı yok. Flash'ımız yokmuş gibi oynarız arkadaşlar. Hop bak birinci skill'i bastım. Şöyle gittim, hasarımı verdim, çıktım. Bunu sürekli yapacağız yani sürekli olarak birinci skill'i kullanacağız. Şimdi size ben bu build'imi de göstereceğim. İkinci skill şöyle bir bomba atıyor abi ve rakipleri işaretliyor. İşaretli olanlara. Kardeşim bu kadar hızlı gank atılır mı ya? Aa, ilk kanı da biz verdik. İşaretli olanlara vurduğumuzda düz vuruşlarımız daha fazla hasar veriyor. Abi canlar çok az vuruyor, oynamak. Oha! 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 3 kişi kafamıza vurup vurup şey yaptılar ya. Oğlum çok feci gank geliyorlar. Benimkiler niye gelmiyor? Şöyle bir koşalım. Vallahi bizimkiler niye gelmiyor ben onu anlamadım. Bu da hemen kaçtı yanımda, biraz daha dursaydı oradan skor çıkartabilirdik çünkü rakibin canının hepsi azdı. Bu arada arkadaşlar siz de videoya konuk olmak istiyorsanız oyunu açıklama kısmındaki linkten indirip videolara konuk olabilirsiniz. Haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim. İndirenler bana yazsınlar, beraber videoları çekeriz. Haberiniz olsun yani, soruyorsunuz sonra. Abi yani gerçekten az önceki ölüş moralimi çok bozdu ya. Bizim buradan toparlayıp bunları dövmemiz lazım. Gel kankam gel işte. Hiç şey yapmıyor ki. Umurunda değiliz.
Bir düşman katledildi.
Neyse ben şunu atıp koridoru itelim. Buraya gank bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Takım zaten 3-1 geride. Buraya bir gank bekleyeceğiz ya da rakibin hata yapmasını bekleyeceğiz. İkisinden biri.
Bir düşman
Bizimkiler çok ölüyor valla. 3 levels. Adam 4 oldu, 5 olacak, biz daha 3'üz. Neyse uzaktan uzaktan dürtebiliyorum. Allah'tan kahramanın o özelliği var yani. Uzaktan uzaktan vuruyoruz. Şimdi minyonlar gelsin, hemen yine iteceğim burayı. Koridoru hiç dondurmuyorum.
Düşünüyorlar.
Şöyle olabildiğince hızlı itelim. Tamam. Ben tek başıma oynuyormuşum gibi bir şey arkadaşlar. Çok kötü oyuncu yanımdaki. Dünya umurunda değil. Umarım düzgün oynamaya başlayacak. Hiç yardımcı olmuyor yani. Gerçekten tek başımıza oynuyoruz lane'de. ADC oynarken support çok önemli.
Hemen bir alalım. Aman çaldırmayalım da. Okey, bütün takıma benden gold. Biliyorsunuz ki çok büyük bir güncelleme geldi abi. Artık bunun gold'u takıma paylaştırılıyor. Bu arada güncellemeden sonra oyun çok daha iyi oldu, haberiniz olsun. Global lansmandan sonraki ilk büyük güncellemeydi. Şunu da attım. Ama hadi bir gel de bir oyun deneyelim be kardeşim be. Neyse, itemleri çıktıktan sonra bir şeyler yaparız. Şöyle bir build'im var arkadaşlar. Hasarımızı çıktıktan sonra da uğursuz önsezi çıkıyoruz en son. Birazcık savunmamız olsun, canımız artsın, ölmeyelim diye.
Sıkıcı insanlara harcamam.
İnanmayacaksınız değil mi? <laughs> Yemin ediyorum oğlum ben flash'a basmadım lan, nasıl flash attı? Oğlum bunun arda arda olması imkansız bak ha. Allah Allah, bizde bir şey var. Yemin ediyorum bunun arda arda olması imkansıza yakın. Yine flash'ım gitti. Abi elim oraya nasıl çarptı lan benim? Döv şu kuleyi, şurada boşluk bulmuşken bu kuleyi hemen dövmeliyim. Açtık hatta. Nice. Her zaman skorumuzun fazla olmasına gerek yok. Benim supportum gidiyor orman dönmeye çalışıyor abi. Çok değişik biri. Yani biz tek başımızdaymış gibi oynayacağız. Bana fokuslamasın da. Güzel. İlk skorumuzu aldık. Nice. Bunlar koridor değiştirdiler. Swapladılar. Burayı ezdik biz üste geçelim dediler de onlara pahalıya patlatırım yani. Manam azalıyor. Aa, bu da buradan geldi. Neyse, rakibin ormandan bir şeyler dızlayalım. Butterfly burada. Çok güzel abi. Helal takım. Toparladık takımca ya. Aha. Nice. Onu da kestim. Bunu da kestik. Süper oldu burası. İşte bu ya. Yani tek bir pozisyonda toparlarız arkadaşlar.
Zarif marif.
3100 farmım var.
Çok da umurumda.
Farmımız da gayet güzel. Burayı beraber itelim. Ben bir base'leyeyim artık. Mana da bitti. Nice. İki skorumuzu çıkarttık. Asistlerimizi topladık. Kule açtık. Daha ne olsun? Buralar temizdi işte. Rakip beklesin. Oyunun başında gank attılar. Bir kere öldük diye öyle bahçede gördüler. Bahçıvan sanmasınlar arkadaşlar. Birinci skillimiz öyle bir hasar veriyor ki orta oyunda ve oyun sonunda yani kafalarına vuruyor. Şuna da işaretlememiz lazım. Rakipleri, minyonları, her şeyi işaretleyebiliyoruz. İşaretlediklerimize normal saldırılarımız daha fazla vuruyor. Hop. Hemen bunu aldım. Kanka savaşabilecek miyiz? Ne diyorsun? Bir yandan da ormanını dızlıyorum ki rakipten toparlayalım. Tabii ki bana bırakmıyor ama. Dön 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 dön, kes ormanları. Kes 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 kes. Biz zaten itemleri çıktıktan sonra çok güçleniyoruz. Beklesinler onlar. Bekleyin kardeşim, bekleyin. Lady Sun'ın göreceksiniz gücünü birazdan. Mid'e gidelim mi?
Tamam, afili bir çıkış yaparsın. Ama teşekkürümü unutmasan iyi olur.
Canları çok az bu arada. Kuleden çok hasar yedim. Tam orada çünkü kafamıza abi Angela'nın şeyi geldi. Stun'ı geldi.
Sıkıcı insanlara harcamam.
Çok feci vuruyorum buradan. Of, uzaklardan uzaklardan güzel. Yardım edeceğim kanka elimden geldiğince.
Ateş et ve unut.
Vallahi kestim onu da. Tamam. Bu sefer flash'ı bilerek attık arkadaşlar. <laughs> Hele şükür. Nice. Oğlum çok uzaktan vuruyoruz lan. Daha itemler çıkınca var ya şu birinci skill öyle bir hasar verecek ki rakip diyecek ki ulan ben nereden öldüm, rakip yok diyecek ya, bana nereden vurdu diyecek. Beklesinler. Angela sen buraya kaç kere gank attın be. Ultin yoksa öldün, yat aşağı hadi bakalım. Teki yersin. Oyunun başında vallahi bir kestiler diye beni ne zannettiniz oğlum? Şşş. Deşerim ben adamı ha. Şöyle duvarımızdan geçelim. Hemen şuradaki küçük ormanlarımızı da keselim. Tamam, canı fullledim. Gel gel buraya oynarız gel. Gel artık çok güçlüyüm gel. Full candayım bir de. Ya buranın kulesini bir tane daha açsak var ya çok rahatlayacağız. Üstten daha hiç kule açamamışız. Rakibin ormanı var mı? Aha. Bunu kayıtlıya kayıtlıya. Hasarım yerine çok oturmuş arkadaşlar. Hasarım yerine çok oturmuş gördünüz. Vay anasını. Helal lan Butterfly. Butterfly da 8-0 gidiyor abi. Öne geçmiş Butterfly maçı taşır. Sırtımızı yaslarız hiç olmadı ona.
Düşünüyorlar.
Gel savaşalım savaş istiyorsan kardeş. Şu bombdan ultiyi dojladı. Güzel. Ultiyi dojlamasına rağmen kestik. Ultiyi dojladı. Şu birinci skillim geldikçe buradan bir atayım da kuleyi açayım ya. Minyonlar gelene kadar. Son bir tane. Ultiyi bastım. Ulti elimden çıkmadan öldüm la. Ulti elimden çıkmadan öldüm ya. Çok vurmuş. Çok vurmuş. Ulti elimden çıksaydı o ölmüştü arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Butterfly ve ben çok öndeyiz. Benim 6900 farmım var. Butterfly'in 8K farmı var. Rakip bitti. Rakip gerçekten bitti. Üzerlerine zıplayan Butterfly abi zaten onları öldürecektir. Ben arkadan has bak. Lady Sun'ın şöyle bir özelliği var. Takım savaşı başlamadan önce sürekli birinci skillimizi atıp rakibin canını bayağı bir azaltıyoruz arkadaşlar. Çok uzaktan vurabildiğimiz için. Şimdi ben onların canını azaltacağım. Butterfly da girip kesecek. Butterfly mid'e dönmen lazım.
Bir düşman
Helal takım. Geliyorum yardıma. Geliyorum yardıma.
Efsanevi.
Oğlum killerim. Killerim hep Butterfly'a gitti. Canlarını ben azalttım. Azalttıkça kaçtılar benden. Ulan ya. Neyse güzel abi.
Mermiyi sıkıcı insanlara harcama.
Sonuçta takım oyunu arkadaşlar. Ve ormancımızın kasması işimize gelir tabii ki. Şaka bir yana. Çok okeyiz yani şu an.
Yerle bir etti.
İlla biz kasacağız diye bir şey yok. Ormancı öne geçince neler yapıyor görüyorsunuz. Oy oy oy. Bunu çalmasa ama bak bu kadarı da biraz fazla yani. Bunu çalmasaydı iyiydi. Bu benim killimdi. Gel gel, benim seninle kesilmemiş bir hesabım var, gel. Lan oğlum ne kadar... Dünyanın stun'ını yedim ya. 3 gündür stundayım galiba. Ha, buraya bir yardım. Ha, buraya bir yardım. Yine biz kafamıza yedik. Şamar olanı ben oldum abi. Supportum hiç yani sıfır. Yemin ediyorum sıfır yardım ya. Gıcık oldum. Vallahi gıcık oldum adama. Ben biraz dürteyim dedim. Bizimkiler gelir dedim de o bizimkiler gelecek de ben kaçacağım da. Aha ölüşler başladı, helal. Helal helal helal. Ya abi 0-1-12 gidiyor da inanın ki KDA oyunculuğu göstermiyor. Vallahi göstermiyor. Şöyle bir koşalım.
Of be, bu iş çok eğlenceli olacak.
Butterfly da öldü. Evet, oyun zora girdi, artık bana bakıyor arkadaşlar. Uzaktan uzaktan benim vurmam lazım. Görüyorsunuz değil mi? Hiç asla gevşemeyeceksiniz ya. Bak o kadar öndeydik, ne oldu? Patır patır düştük takım savaşında. Benim kesin yaşamam lazım. Kesin yaşamam lazım TF'lerde. Hala rakibin önündeyiz de. Ya yanımda bir tane destek olsa abi, insan evladı. Biz onunla birlikte vurup vurup geçeriz.
Bazı insanlar ormanda öylece dolaşıp hedef tahtası olmayacaklarını düşünüyorlar.
Ama ve lakin yok işte. Oyunun başından beri ben vallahi bir hayrını görmedim. Gitse bir stun koysa keseceğiz. Şöyle yaptım. Aha midi kapat, midi kapat, midi kapat.
Zarif marif. Çok da umrumda.
Savaşıyor bizimki yine orada kendi kendine. Lan duvara takıldım.
Bir düşman katledildi.
Nice. Vallahi flash'ı direkt attım kafasına, kesmek istiyorum arkadaşlar. Beni sinirlendirdiler. Şu an tryhard'a bağlayacağım. Kafalarına vuracağım bunların. Üste de geliyorum Butterfly, ölme sakın. Bence ölmez de zaten.
Toplan. Bir düşman
Aynen öyle, ölmez abi. O ikisinde böyle haşat etmesi lazım kasmış bir Butterfly'ın. Bak yine kendi başına girdi orada.
Oh be, bu iş çok eğlenceli olacak.
Manyak, onu da kesin. Angela'yı da kesin, oyunu bitirelim ya.
Onu da kestim oğlum, hasarım çok yüksek ya. Nice. Güzel maçtı abi. Ya işte ormancınız öne geçtiği anda takım rahatlıyor ya. Bir ormancının öne geçmesi bütün takımı rahatlatıyor arkadaşlar. Mesela oyunun başında benim öne geçmem beni rahatlatır.
Sen de mi benim hayranımsın?
Ama ormancı bütün lane'lere gittiği için ormancının öne geçmesi herkesi rahatlatıyor. Güzel maçtı. Devam.
Çabucak bitireceğim.
Butterfly MVP tabii ki hak etti bu arada. %38 hasar o vermiş, %26 da ben vermişim. Takımda zaten başka hasar veren yok. İkimiz vermişiz sadece. O MVP olmasa bizmişiz. Evet arkadaşlar, Lady Sun'ı göstermeye çalıştım. Çok güçlü bir kahraman. Özellikle oyunun sonunda birinci skill'i basıp basıp rakibin kafasına vuruyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Videolara siz de gelmek istiyorsanız açıklama kısmından oyunu indirip bana söyleyebilirsiniz. Beraber video çekeriz. Sizleri seviyorum. Bay bay.